mı? Sen para yatırman lazım bu server'a. Sen Ahmet'in cebini doldurmuyorsan kardeşim, Ahmet'in cebini doldurmuyorsan bu server'da oynamaya hakkın yok. Sen hep hep çekeceksin. Hep para yatıracaksın, anladın mı? Para yatırmak zorundasın. Çünkü adam ya B M W aldı, yarın da ev alacak. Anladın mı? Adamın eve de ihtiyacı var. Adam B M W'sini çekmiş, tamam mı? King Player'la beraber. E King Player'ın de zaten G M Kronos, anladın mı? Al abi. Al onu da gösterelim. Tekrardan. Bakın abi. Abi G M Kronos reisimiz de abi King Player reisimiz. Onu da gö- nasıl bunu nasıl göstereceğiz lan? Dur bir şunu ha şunu gizle.
Kanka bunu durdurabilirsin. O direkt S S açabilirsin. Ha?
Ha.
Evet evet.
Dur şimdi bekle abi. Şu G M Kronos'ta gizle demişiz, göster demişiz.
Valen ikiyi de gizle.
Valen ikiyi nereden gizleyeceğiz lan?
Yan taraftan yine.
Yani görselleri de gizledik ha. Al moruk, al. Al. Al kardeşim. Al. G M, G M Kronos'la King Player Reis moruk. Anladın mı? Yani Liva'nın lideri.
Ya beyler, e, X server'da da olsa bu Ömer lafını kesin.
Ha.
Pardon kardeşim. Bak kardeşim şu mide bulandırıcı bir muhabbet. Bunun bir açıklaması yok. Anladınız mı arkadaşlar? Bak biz server oynayan adamlarız. E kardeşim biz de cebimizden para çıktı. Biz de sağdan soldan item yaptık. Beyler yayınlarda bastık da her şeyi, itemleri. Da düşünün kanka, her şeyi yayınlarda yapmış bir insanlarız zaten da. Ki Ömer'in bir sürü artı dokuz item bastı. E kardeşim onların arka planları var. O emekler var, şeyler var. E kardeşim yani düşünün. Bizim ne kadar emek verdiğimizi, ne kadar bu oyuna hani ciddi olarak yatırım yapıldığını. Bak ben Kehribar'a sonradan girdim. Bu adamların gördüm moruk, emeğini de gördüm. Anladınız mı? E kardeşim bu adam bunları hiçe sayıp şu şu açıklama bak, yetmiş iyileştirme, bak yetmiş iyileştirme, yetmiş beş bedensel alınır.
Ya yatır ya yatırdığımız para ortada birader ya.
Ya G M Kronos abi ne alaka ya? Abi bu, bu muhabbeti açıklaması yok.
Kardeşim.
Bu muhabbetin hiçbir şekilde baylar açıklaması yok.
<coughs> Moruk dümen yapmasın, anladın mı? Adam gitmiş kardeşim King Player Server'a G M yapmış. Bak yemin ederim size bak. Eğer yalan atıyorsam Allah iki adım atmayı nasip etmesin bak, anladın mı?
Kanka kanka yok yok öyle şeyler söyleme canım, bize yakışmaz lan moruk, bize hani gerek.
Bak. Ya hayır kardeşim, doğruyu söylüyorum ya, anladın mı? Doğruyu söylüyorum. Eğer yalan atıyorsam Allah iki adım atmayı nasip etmesin yani kardeşim.
Biliyorum canım, ben inandığım için sana rahatım kuzen.
Bak ben size şunu söyleyeceğim. Şimdi size bir konu atacağım. Eğer bak anam babam sağ kardeşim, anladın mı? Allah başından hiçbir şekilde eksik etmesin. Eğer yalan atıyorsam Allah beni belan versin.
Ya
Bak tekrardan diyorum. Geçen kardeşim gittik sese bak.
adam loncasını yüz liraya istemiş.
Bak. Bak geçen gittik kardeşim, tamam mı? Geçen gittik sese, tamam mı? Sese gittik. Yemin ederim sana bak ya. Bak kardeşim herkesin içi temiz. Ben benim içim temiz abi. Bak adamın ne anasına sövdüm sabahtan beri ne çoluğuna çocuğuna. Adam gidiyor bizim anamıza bacımıza sövüyor, tamam mı? Ben onun gibi terbiyesizleşmeyeceğim. Ona da sövmeyeceğim, tamam mı? Kardeşim ben gittim sese Loncam'la beraber. G M Kronos da orada. Diyor ki işte biz diyor bazı konuları bu bayrak dengesini falan diyor aramızda konuşmamız lazım falan muhabbeti yapıyor bayrak dengesini. Sana yemin ederim şunu dedim.
Ya dedim abi sen kimle konuşacaksın? Hani kimlerle karar alıyorsun? Dedik Kranos var işte ne bileyim bir, bir kişi daha vardı. Tam ismini Lut, Lutre mi dedim, Lutre mi? Tuhaf bir isim var. Siyah böyle şey var ya D C'de. O da var. Birader adama dedim ki ya dedim Kranos dedim mik bas da bir duyalım dedim yani bak. Yemin ederim sana ya bak yemin ediyorum ya. Yalanım varsa anam babam ölsün yani o derece bak. Sana yemin ederim G M Kranos o gün kardeşim mik basmadı. Sonra dur dedi Cengiz abi gel dedi. Cengiz abi mik bassana dedi. Sana yemin ederim yine mik basmadı. Bak Allah beni belan versin. Bak yemin ederim ya bak yalan atıyorsam hani Allah anamın babamın canını alsın kardeşim. Daha ne diyeyim yani. King Player kardeşim tamam mı? King Player G M Kranos bu kadar basit. Bunu anlamayacak bir insan yok. Yani burada dümen yapmasın moruk. Burada tamam mı? Yalan yalan konuşmasın. Bizi zaten vurabileceği bir hile muhabbeti vardı. Başka hiç muhabbetten vuramaz. Daha geçen gün Lemyezel arayıp tamam mı? Lemyezel'e dediği kelime şu kardeşim bak. Lemyezel'i arıyor diyor ki ya diyor biz diyor sizi diyor tamam mı? Duracaksınız zannediyorduk sunucuda kışa kadar diyor. Tabii para vereceğiz ya. Adam durmamızı istiyor. Çünkü para yatırıyoruz biz. sekiz yüz elli bin liralık hep çekmişiz. Adam bizim orada kalmamızı istiyor kardeşim. Ondan sonra moruk. E, adam diyor ki e, diyor ben diyor kuralsız oyuncusunuz siz varsınız diye çektim. E diyor bu saatten sonra ben kuralsızların parasını haftaya nasıl ödeyeceğim? Moruk adam zaten sunucuyu kardeşim açmasının sebebi itibar değil. Anladın mı? Adamın sunucusunu açma sebebi para kardeşim. Adam parayı seviyor. Ya bak şimdi şöyle bir muhabbet var. Hani ya bir gün hani Allah izin verirse belki biz de sunucu açarız tamam mı? Hani Allah büyüktür belki yürü ya kulum der. Hani şu an öyle bir durumum yok. Allah da biliyor. Yani ya abi ben gidip de tamam Nesne Market açıldıktan iki hafta sonra gidip de bir galeriden B M W arabası alıp da binip yani onu WhatsApp'ta paylaşmam kardeşim. Sen diyorsun ki bize yani o WhatsApp'ta o B M W fotoğrafını paylaşıyorsun. Hani Nesne açılmış iki hafta sonra B M W'yi aldım havasını bize izletiyorsun. Adam şunu diyor ya kardeşim e, sağ olun sizin sayenizde B M W biniyorum. Anladın mı? Sonra serverda G M Kranos muhabbeti çıkıyor.
Ömer.
Orkide muhabbeti çıkıyor. Nesne Market'e bir T L'den Efsun atalım mı muhabbeti dönüyor.
Beyler arkadaşlar.
Anladın mı?
Arkadaşlar e, Ömer WhatsApp konuşmasını tekrar açar mı? Hile konusunun e, açıklaması olacak beyler. Hani direkt buradan anlarsınız zaten.
Tamam birader tekrardan açalım abi. Tekrardan açalım.
Aynı şekilde döngüyü al. Ya arkadaşlar hani siz bu kadar kolay konuşabiliyorsunuz ama beyler bu adamın hiçbir şekilde şeyi yok ki.
Dur bir dakika tekrardan açalım abi.
Kanıtı yok.
Videoyu açalım abi.
Tabii tabii aç kuzen. Hani herkes bir rahat etsin. İçindeki kafadaki bir soruları alalım.
Al.
Ondan sonra herkes işine gücüne baksın da kardeşim ya.
Al kardeşim al. Adama ben diyorum ki kardeşim senin diyorum server'ın hile çalışıyor diyorum.
Beyler kanka hiç hiçbir şekilde e, manipüle etmeyelim.
Bak.
Adamlar okusun moruk. Hani konuşmayı okusun arkadaşlar, okuyun.
Bak adama diyorum ki bak ben kardeşim hile muhabbetini öğrendim.
Döngüye alındı bu arada bu video.
Sana yemin ederim duyar duymaz Allah da canımı alsın direkt dedim bak. Dedim ki Ya dedim dedim bak senin server'ın hile çalışıyor. Bak şaşırıyor adam ya zaten konuşma var kardeşim, şaşırıyor. Nasıl abi diyor. Hile çalışıyor diyorum. Nasıl abi diyor, anladın mı? Ya ayak yapmasın moruk, anladın mı? Kardeşim serverda biz hile çalışıyor demeyene kadar bu adam zaten hileden haberi yok. Ondan sonra gidiyor biz D C çağırıyoruz. Hani gel gösterelim bak ya. Gel yardımcı olalım, anladın mı? Server'da hileyi sen engelle. Hala engellemiş değil bu arada ha. Hala serverda bir şeyler çalışıyor. Ama Allah şahidin olsun, yemin ederim o hileyi paylaşmıyoruz. Bak yemin ederim. Anladın mı? Adama ben yardımcı oluyorum, adam gidiyor çarban diyor. Anladın mı? Böyle bir şey yok kardeşim. Biz sana yardımcı olacağız. Bak benim loncam emek vermiş. Benim loncam bir buçuk milyon T L e, numarayı gösterme diyor. Niye numarayı göstermeyeceğiz abi? Kanıt var abi.
Kanka sorun olmaz ya numarasıyla ilgili. Hani beyler görmeyin ya. <laughs> Video kaydı arkadaşlar ya.
Arkadaşlar numaraya bakmayın ya.
<laughs> Bir ona bir bakmayın ya. Kanka oraya herhangi bir şey koyabilirsin ya. Ekstra. Bu hediye hedefine.
Bir fotoğraf koy kanka oraya. Bir tane fotoğraf koysan oraya.
Ha, gözükmesin. Biz de şey yapmayalım. Arkadaşlar da darlamayalım daha fazla zaten. Yani beyler hani muhabbet zaten ortada. Her şey konuşulmuş ki ben bu muhabbetlerde yoktum ama moruk hani ben sonradan gördüğüm halde saçma geldi bana kanka tepkileri. Davayı biz açabiliriz kardeşim. Adam ailesine kadar küfür etmiş Ömer'in yani. Hoş bir şeyler değil.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hiç sıkıntı yok.
Yani kanka haksız olan adam her zaman küfür eder.
Açabilir abi. Dava da açabilir.
Her zaman bir saldırır. Bunu da zaten herkes iyi biliyor.
Hiç sıkıntı yok.
Yani yapacak da bir şey yok beyler.
Kardeşim ne anlattı, ne, ne etti biz de dinledik. Ama biz size birinci ağızdan olanı söylüyoruz yani. Birinci ağızdan. Bak Ömer eğer gidip de bak duyduğu gün, duyduğu gün gidip Ahmet'e bak abi senin serverin de hile çalışıyor. Ki Ömer yani yazılımcı biri de değil. Hileyi yapan bir adam da değil. Şimdi öyle bir algı oluştu şimdi burada da öyle bir Ömer hile yapan bir adam değil.
Ben anlamam moruk.
Ömer gidip Ömer gidip şunu söyledi.
<laughs> Oğlum adam adam ser adam server'ın başından beri kaç tane metin kırdığı gözüküyor ki Ömer olsun, Kehribar'la öncesindeki herkes olsun arkadaşlar.
Ah, resim koyamadı lan. <laughs>
Hani bunların da loguna bakıp anlaşılabilir zaten.
Bir dakika. Kanka selamünaleyküm cümleten.
E kardeşim, aleykümselam. Aleykümselam gülüm, hoş geldin.
Ee, ben müsaadenizi isteyeceğim.
Tabii.
Buyur efendim.
Kanka bu yayın açmış, yok hile muhabbeti yaptı ya yani dayının yayınında. Bu manipüle oğlum. Ömer zaten öncesinde yazmış ki abi S V'nde hile çalışıyor. Bunu bizim üstümüze yığması için gidip gelip de bizim Discord'umuzda yayın açmış bir insan. Bunlara düşmeyin beyler. Biraz uyanık olun ya. Neyi kabullenemiyorsunuz?
Ki
Adamın seviyesinde hile açılıyor. Ömer bunu kendi şeyine yakıştırıp gidip adama söylüyor. Sonrasından gelip de o hileyi bizim üzerimize yıkması için gelip Discord'da yayın açmış aciz bir insan lan o.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, Ömer bunu sadece lonca içindeki, yani bizlerin hesapları için değil ha.
Ya sen
Bak bizlerin hesapları için değil.
Orkide'yi S B'de göster hele Allah için canlı. E, Orkide'yi kanka E sesini açar mısın canım? Bir de Black Effect'in olduğu S S. Onu biraz yakınlaştır. E, Bayar sıfır dört arkadaşımız da hani Liva'daki bir arkadaşımız sanırım. Onun da kardeşim emekleri de rahatsız olmasın, rahatsız, bir darlanmasın o ya. O bir görsün de bir darlanmasın ya. G M çar alamaz mı? G M istese kendine kodla çar yapar. E kardeşim senin miden bulandırıyorsa böyle serverlarda devam edebilirsin. Emek server. <laughs> Oğlum adam ne yazmış? E ne var bunda? G M çar alamaz mı? Sky Games. Bu adam Liva'da ve yayıncı bir arkadaş. Oğlum sen kendin yayıncısın. Böyle bir şey okuyorsan çık kanka, yayıncılık da yapma bu arada. Allah yardımcın olsun güzel kardeşim benim.
Na- nasıl Orkide abi?
G M çar alamaz mı dedi ya. Beyler bu arada e, Astro hesabını da biliyorsunuz yukarıdan durmadan. Ben kanka takip eden bir adamım. Bu serverda oynayan bir adamım.
Valla artık Black Effect'te kalmış.